Selamlar. Bugün on sekiz Kasım iki bin yirmi üç Cumartesi. Dışarıda gök gürültülü sağanak yağış var. Ve ekonomiden bahsetmek istiyorum. Bir buçuk yıl kadar önce bir video çekmiştim. Hava kar yağışlıydı. Yoğun bir kar yağışı vardı ve videonun bir yerinde bir serzenişte bulunmuştum. Daha doğrusu bir öz eleştiri yapmıştım. Keşke demiştim ekonomiye biraz daha ilgi duysaydım. Keşke diyorum başka hobilerim olsaydı. Mesela ekonomiye ilgi duysaydım keşke. Borsaya mesela. Borsa o rakamlar falan görürüm ara sıra. Hiçbir fikrim yoktur ne olduğuna dair. Şimdi Bitcoin var. Onda da geri kaldık. Yani ilgimi çekmiyor. Nerede para edecek şey var, onlara merak sarmazken, nerede para etmeyecek, önüme bir tas çorba koymayacak iş var, onlara merak sarıyorum. Ve bu bir hata bence. Borsadan, hisse senetlerinden, yatırım fonlarından anlasaydım. Yatırım araçlarından anlasaydım. Para eden, somut getirisi olan konulara merak sarsaydım biraz diye öz eleştiride bulunmuştum. Bilinç dışım o ara sanırım aslında kararını vermiş ve bu konulara yönleneceğim az çok belliymiş diye düşünüyorum. Aradan geçen zamanda biraz bilgilendim. Bu konularda kitaplar okudum. Eğitim videoları izledim. YouTube bu konuda gerçekten çok iyi. Tabii tuzaklar da var. Böyle yönlendirme yapmaya çalışan kişilere çok güvenmemek lazım. Zaten benim söylediklerim de bu arada yatırım tavsiyesi değil. Bu hukuki uyarıyı da yapayım. Ben daha ziyade kişisel tercihlerimden ve e, tecrübelerimden bahsedeceğim. Yoksa benim sözlerime güvenip sakın yatırım falan yapmayın. Gider para kaybedersiniz. <laughs> Orasını bilemem. Ben iktisatçı değilim. Yatırım danışmanı hiç değilim. Bankacı falan da değilim. Sadece bir e, birikim ve yatırım konusunda bilgilenmeye çalışan bir yurttaşım. Dolayısıyla yatırım tavsiyesi değildir uyarısıyla fikirlerimi paylaşmaya başlayayım. İki video öncesi de yine ekonomi videosu çekmiştim. Sanırım iki üç mü oldu yoksa emin değilim de bir ekonomi konusunda kayıt yapmıştım. Ama aradan geçen zamanda sanırım üç dört ay oldu. Biraz daha özellikle hisse senetleri, yatırım fonları konusunda bilgilendim. Tabii bu konunun bir sonu yok. Ben uzman değilim. Çok böyle istatistikler, rakamlar, çizgiler, mizgiler o kadar bakmıyorum. F K oranı nedir, şu nedir, bu nedir onları çok yani okudum, öğrendim de yine de o kadar takip etmiyorum diyeyim. Ama uzun vadeli bir yatırımcı olduğumu, sabırlı olduğumu, panik yapmayan, sakin yapıda birisi olduğumu fark ettim. Çünkü bu işin içine girmeden kendini de tanıyamıyorsun.
Öncelikle bir pişmanlığımdan bahsedeyim. Keşke diyorum yirmili yaşlarımdan itibaren, yani gram altın alamazdım belki. Niye? Şu anda gram altın işte alış bin sekiz yüz altmış bir liraydı en son. Yani iki gram altın alsan üç bin yedi yüz yirmi lira yapıyor. Dolayısıyla gram altın toplayamazdım belki. Birim fiyatı fazla ama altın fonu diye bir şey var. Keşke ben altın fonunun varlığından haberdar olsaydım. Çünkü altın fonu yani on liralık da alabilirsin, yüz liralık da alabilirsin. Ve asgari ücretle çalıştığım zamanlar dahi en azından ayda bugünün parasıyla beş yüz lirayı kenara koysaydım. beş yüz lira çok değil. Hiç mi anlamıyorsun yatırımdan? Ya ben bilmiyorum, ilgimi çekmiyor, zaten param da yok. Araştırmak da istemiyorum. Borsaya da güvenmiyorum. Borsa kumardır, şudur budur, tamam. Evet, bu da bir tercih. Saygı duymak lazım. Ya hiç anlamadığım halimle bile kendime kızıyorum. Altın fonundan beş yüz liralık al-, ayda alsaymışım. Veya bunun iki yüz elli lirasıyla hisse senedi fonu, iki yüz elli lirasıyla altın fonu alsaymışım mesela. Veya gümüş, o da kişiden kişiye değişiyor. Bundan ötürü hayıflanıyorum. Kendime kızıyorum çünkü yani beş yüz lira deyip geçmeyin. Eğer sen o parayı çekmezsen bileşik getiri diye bir şey var. Yani o beş yüz lira ne oldu? beş yüz elli lira mı oldu? O elli lirayı çekmezsen, orada tutarsan ve beş yüz lira yine üzerine eklemeye devam edersen basit getiri değil bileşik getiri söz konusu oluyor ve on yıl sonra hiç öngöremeyeceğin kadar yüksek meblağlara ulaşabiliyorsun. on yıl ne olacak ki? yirmi yaşındasın, on yıl sonra otuz yaş hiçbir şey değil. yirmi yıllık bile plan yapılır yani. Yani şimdi kimisi de bu uzun vadeyi överken çok olmadık örnekler veriyor. Efendim diyor yüz yıl önce bir Coca-Cola hissesi şu kadardı, yüz yıl sonra bu kadar oldu. Ya yüz yılda ne yaptın kardeşim? İnsan ömrü ne kadar zaten? Uzun vade dolayısıyla benim için on yıldır. Yani ben yirmi yıllık bile plan yapmıyorum. kırk bir yaşındayım ama diyelim ki otuz yaşında olsam yirmi yıllık plan yapardım. yirmi yaşında olsam yirmi yıllık plan yapardım. Daha ötesi artık kim öle kim kala derler ya, çok da kasmamak lazım diye düşünüyorum. Bir de bu konulara ilgi duymak için şartların el vermesi gerekiyor, olgunlaşması gerekiyor. Yani önceden düşünüyorsun, evin yok, kiradasın ya ev almak istiyorsun. Onun kredilerini ödüyorsun, içine eşya lazım, şuydu buydu, arabaydı falan derken e bir de daha gençsin, gezmek istiyorsun. Dolayısıyla e, hayatı da ıskalamamak lazım. Bu konulara ilgi duyamıyorsun zaten. Yani bu konulara ilgi duymak için de şartların el vermesi lazım, buna sıra gelmesi lazım. Yine de keşke dediğim gibi bugünün parasıyla ayda beş yüz lira gibi küçük bir meblağı unutarak kenara fon olarak alsaymışım diyorum. Sağlık olsun, geleceğe bakalım. Bu konuda yani finansal okuryazarlık konusundaki zayıflığımızda sadece biz suçlu değiliz bu arada.
Örnek vereyim. Yani anlatan da olmadı da mesela bankada bireysel emekliliğim var benim. E, konut kredisini çekerken zorunlu tutmuştu banka. İyi dedim, ne yapalım, girelim. Çok da istekli değildim. Şu anda memnunum ondan ama bankacı, şimdi bankacı uzman değil mi kardeşim ya? İktisat eğitimi almış değil mi? Bana en azından tercihler sunsaydı. Yönlendirsin demiyorum, çekinebilir. Daha sonra bu adam gelip bana sen yönlendirdin hesap sorabilir, bak para kaybettim diye düşünebilir. Ama seçenekler sunsaydın. Dedi ki ne olsun? E, altın olsun dedim. Altına bağladı. Mesela şu anda ben o uygulamasını indirdim. Bireysel emekliliği yüzde elli yedi altına, yüzde on sekiz Eurobond'a, yüzde yirmi birini de hisse senedi fonlarına çeşitlendirerek böyle işte sürdürülebilirlik var, teknoloji fonları var, genel hisse senedi fonu var, başka fonlar var. Bu şekilde bir sepet yaptım ve baktım geçmiş yıllarda nasıl kazandırıyor bu sepet. Sırf altın yaparsam nasıl kazandırıyor? Sırf hisse senedi yaparsam nasıl kazandırıyor? Bunlara baktım. Böyle bir sepetin sağlıklı olduğunu gördüm. Daha verimli olduğunu gördüm. Ama dediğim gibi keşke bunlar bize anlatılsaydı. En azından şu denebilirdi. İsterseniz bir kısmını altın yapalım. Bir kısmını hisse senedi yapalım. Bir kısmını eurobond yapalım. Ne dersiniz diyebilirdi mesela. Belki ben o an yine korktuğum için, bilmediğim için hayır hepsi altın fonuna bağlı olsun deyip geçecektim ama bize yine de sorması, seçenek sunması gerekirdi diye düşünüyorum. Bankacıların da bu konuda biraz daha inisiyatif alması, seçenek sunması lazım bence. Hisse senetlerine gelirsek, hisse senedi almak nedir? Bir firmaya, bir şirkete ortak olmaktır. Şimdi Türkiye'de çok büyük şirketler var. Tüpraş var, Ford Otosan var, Ereğli Demir Çelik var, Eczacıbaşı İlaç var, Sabancı Holding var, Brisa var, var da var yani. Bir sürü. Bunlara ortak olmak bir kere güzel bir duygu. Yani ben mesela hisse senedi portföyüme baktığımda mutlu oluyorum. Mutlu oluyorum, varlıkları yeter. Hisse senedi biriktirmenin güzel bir tarafı da temettü vermesi. Temettü kar payı demek. Yılda bir kere, Amerika'da yılda dört kez veriyormuş sanırım. Bazen Türkiye'de de yılda iki kere kar payı verebiliyor bu şirketler. Bunlar küçük rakamlar olmakla birlikte ben mesela Tüpraş'tan bir ay önce miydi, bir, iki ay mı önce miydi? Tam hatırlamıyorum da yüz on dört lira aldım. Bir baktım hesabıma para yatmış. Küçük bir meblağ ama hisse senedi portföyüm küçük çünkü yeni yeni başlamışım daha. Gelişmemiş yeterince. Ama güzel. Hem ortak olmak hem hisselerin enflasyona yenilmemesi, en azından geçmiş yıllar bunu gösteriyor. Ve temettü vermesi bunun artıları. Şimdi borsa kumardır deniyor değil mi? Bunu neden diyorlar? Çünkü trader dediğimiz alsat yapan insanlar var. Gerçekten risk alıyor. Hatta kredi çekiyor, borçla hisse senedi alıyor topluca. Çok büyük paralarla. Bu yükselir diyor, satarım, kar ederim. Çok büyük paralar kaybedebiliyor. Yükselmeyebilir, düşebilir.
Dolayısıyla mahvolabilirsin yani. Uykuların kaçar geceleri. Ben kişilik e, itibariyle öyle birisi değilim. Sabırlı, stoklayan, toplayan, biriktiren birisiyim. Ben dokuz on yıllık bir plan yaptım. O zamana kadar toplamaya devam edeceğim. on iki tane şirket belirledim kendime. Bunların içerisinde enerji şirketleri var, yenilenebilir enerji var, otomotiv var, lastik var, ilaç var. Farklı farklı şirketler var. Yani zaten bunlar da sır değil. Girip baksanız internete e, hepsini bulursunuz. Kendimce bir sepet yaptım. Bir tek perakende sektörüne giresim gelmiyor. Mesela Bimaş, Migros veya Şok Marketler zincirinden hisse hiç alamıyorum. Elim gitmiyor. Dedim ya, sezgi ve tercih meselesi. Halbuki sepette bir gıda veya perakende de bulunmalı ama canım istemiyor mesela. Ha, ulaşım var bende bir de, pardon, Türk Hava Yolları var. Bir başkası Pegasus alabilir. Başka bir hisse alabilir. O kişisel tercihtir. Dolayısıyla amacım portföyü büyütmek, bir de kademeli alım yapmak lazım. Her yerde bu tavsiye edilir. Önce ben anlamamıştım ya, niye topluca almayayım ki, niye kademeli alalım? Çünkü maliyeti sıfırlama diyorlar da maliyeti aslında ortalama diyelim. Yani küçültme için kademeli alım gerekli. Sen topluca yüz bin liranı, iki yüz bin liranı bir hisseye yatırırsan, hisse yüzde otuz değer kaybederse, yetmiş bin liraya düşerse yüz bin liran, çok yıpranırsın. Moralin bozulur, psikolojine iyi gelmez. Ama sen ucuzladıkça gıdım gıdım toplamışsın. Ayda örnek veriyorum beş bin lirayı on bin lirayı hisse toplamaya ayırmışsın. Böylece ne oluyor? Büyük hareketler seni etkilemiyor. Asgari düzeyde etkiliyor. E sen yetmiş lirayken bir hisseyi aldın, yetmiş bir lirayken aldın, yetmiş üç lirayken aldın, altmış beşe düştü aldın, seksene çıktı aldın. Adam hepsini seksen liradayken almış mesela. Sonra ne oldu? yetmişe düştü. Senin kaybın diyelim ki ortalama, yani atıyorum yüzde beş kayıptasın. Öbür adam çok daha yüksek miktarlarda kayıpta. Dolayısıyla kademeli almak, kademeli biriktirmek, sabırlı olmak gerekiyor bu işlerde. Hisse senedi biriktirmenin bir avantajı da kontrolün tamamen sende olması. Yani hangi şirketi alacağına sen karar veriyorsun. Hangi şirketi tutacağına sen karar veriyorsun. Belki de sonra kanın ısınmıyor, satıyorsun, sen karar veriyorsun. Bir komisyon filan da yok. Her şey sana ait. Ama riskli mi? Riskli. Özellikle al-sat yapıyorsan çok riskli. Ama benim gibi biriktirme yapıyorsan risk aslında o kadar da yok. Bir de yatırım fonları var. Yatırım fonlarının avantajı şu. Uzman bir ekip fonun başında.
Hisseleri onlar alıyor, satıyor, topluyor filan böyle araştırıyorlar. Çok uzman bizler gibi değiller yani, her detaya hakimler. Sen o fondan pay alıyorsun. Fonun ikinci avantajı çok küçük paralarla fon alabiliyorsun. Diyelim ki bir hisse senedi işte Ford Otosan en son sekiz yüz kırk lira filandı. sekiz yüz elli lira mıydı neyse. Pahalı. Bir hisse sekiz yüz elli lira pahalı. Pegasus pahalı. Borusan pahalı. Ege Seramik sanırım. Bende yoktu Ege Seramik yani hatırladığım kadarıyla çok pahalı. Ama sen bir fona ortak olduğunu yani fon aldığında havuz gibi düşün. Bu adamlar almış o havuzdan sana pay satıyor. Dolayısıyla fon bir adeti otuz kuruş olabiliyor mesela. bir lira olabiliyor. Pahalı fonlar da var. Bunlar genelde Amerikan hisse senedi ya da yabancı hisse senedi fonları oluyor. Ama çoğunlukla fonlar çok ucuz oluyor. Fonların bir diğer avantajı Amerika'dan veya Avrupa'dan hisse senedi almak biraz zor. Hem vergiler var hem de aracı firmalarla çalışman gerekiyor. Ama sen diyorsun ki ben uğraşamam kardeşim. İşte Amerikan hisse senedi fonundan pay alırsın. Böylece ortak olmuş olursun. Veya Eurobond. Eurobond için yüksek meblağlar gerekiyormuş. Ben almadım. Ama Eurobond fonu aldım mesela. Niye? Küçük meblağlarla alabiliyorsun. Bu şekilde sepet yapmak hem hisse senedi portföyünü çeşitlendirmek çeşitli sektörlerde, çünkü bazen bir sektörde işler iyi giderken diğerinde iyi gitmeyebilir. Yatırım fonlarında da aynı şekilde çeşitlendirme yapmak. Bunun yanı sıra acele etmemek, panik yapmamak, sürekli alıp satıp zarar etmemek gerekiyor. Yatırım fonlarının bir dezavantajından bahsedeyim yalnız. Kontrol sizde değil, bu sizin hoşunuza gitmeyebilir. Ve fonda, fonu yöneten ekip bir komisyon alıyor tabii ki. Babasının hayrına yapacak değil adamlar bunu. Bir de fon alıp satarken günlerce bekliyorsun. Yani diyelim ki perşembe günü fon alım emri verdin. E, iki gün beklemen gerekiyor. Araya cumartesi pazar da girdiyse dört gün beş gün böyle bekliyorsun. Satınca da parayı hemen alamıyorsun. Dolayısıyla fon biraz daha hantal bir e, yatırım aracı olmakla birlikte para piyasası fonları var. Eğer hız istiyorsan likit, ben ya param nakitte duruyor, eriyor. Şu on bin lirayı e, para piyasası fonu alayım da on bin lirayla oradan hisse senetleri düştükçe alırım diyebilirsin mesela. Veya gram altında düşüş olursa alırım diyebilirsin. E, para piyasası fonu çok düşük risklidir. Az ama öz kazandırır ve anında alıp anında satarsın. Böyle bir avantajı var. Yatırım tavsiyesi vermiyorum bu arada, bunu da tekrar edeyim. Biraz da altından bahsedeyim. Altının dört türü var bildiğim kadarıyla. Birincisi gram altın.
İkincisi altın sertifikası, üçüncüsü altın fonu, dördüncüsü fiziki altın. Kendi adıma konuşayım, ben fiziki altın almam. Hani bunu yapan da çok insan var, saygı duyarım. Adam da diyor ki yani savaş çıktı, bir şey oldu, bankalar battı, yandım, ben fiziki altınımı tutmak isterim diyor. Doğru. Ben almam. Çünkü ben evde değerli hiçbir şey bulundurmam. Hırsız girer, bir şey olur, ben eve öyle şey sokmam. Dolayısıyla bir gram altın alıyorum, iki altın fonu alıyorum. Altın sertifikasını inceledim. Benim aklıma yatmadı ama onun da avantajları var. Gram altının avantajı ne? Ee, bir komisyon alınmıyor üstünden, altın fonunda olduğu gibi sana ait. Ee, uzun vadeli alacaksan gram altın fiziki altın gibi güzel. Ama kısa vadeli ben gram altın aldım, üç ay sonra satarım, beş ay sonra satarım, değmez. Çünkü makas farkı var. Makas farkı çok açık. Dolayısıyla ya zarar edersin ya da ettiğin kar, kar değildir, değmez yani. Gram altın alacaksan bankada uzun vadeli düşünmen lazım. O makas farkını eritecek ölçüde bir zaman geçmeli. Öyle düşünürsen güzel. Altın fonu da çok güzel. Altın fonunda gram altından bir tık az kazanıyorsun ama e, alıp satarken hiçbir makas farkı yok. Dilediğin zaman sat, hiçbir zararın yok. Böyle bir avantajı var. Dolayısıyla ben e, ya üç ay sonra belki çekerim de o parayı bir yerde kullanırım diyorsan altın fonu daha iyi olabilir. Tıpkı para piyasası fonu gibi. Altın sertifikası ise hisse senedi şeklinde. Hisse senedi alır gibi oradan alıyorsun. Darphane altın filan yazınca çıkıyor. Ben hiç almadım. Gram altından biraz daha pahalı oluyor ama avantajı ne? Makas farkı yok. Dolayısıyla yine ben param erimesin ama uzun yıllar tutmayacağım. Şurada birkaç ay tutacağım. Fırsat yakalarsam onu bozdurup başka bir şey alacağım. Hisse senedi alacağım. Aman Allah'ım, tam da takip ettiğim şirketin hisseleri çok ucuzlamış. Şöyle bir alayım bol bol filan diyorsan kenarda altın sertifikası tutabilirsin. Ee, daha pahalıdır ama dediğim gibi makas farkı ödemediğin için kısa vadeli olarak avantajlı olduğu söylenebilir. Kabaca böyle genel hatlarıyla bilgi verdiğime göre zaten belki de sizler bu konularda benden çok daha bilgilisinizdir. Ben dediğim gibi sadece kişisel bir yatırımcıyım. Ee, uzun vadeli hareket ediyorum. Uzun vadeden de kastım on yıl. Yani on yıldan ötesini planlamadım. Bir de hesap çizelgesi oluşturmak çok yararlı arkadaşlar. Yatırımlarımı, birikimlerimi takip edeyim diye mi? Aslında ondan değil yani. Hepsi aklımda çünkü. Ama insanı motive ediyor. Excel veya muadil bir yazılımda bir hesap çizelgesi oluşturmak, benim ne kadar hisse senedim var, benim ne kadar altınım var, benim fonum ne, hedeflerim ne, grafikte dağılım nasıl olmuş? Ben kendimce on yıllık bir plan yaptım. Bu Making Numbers diye bir uygulaması var ya, işte Excel muadili. Orada yaptım. Takip ediyorum ne olduğunu. Bir de dolar bazında aylık durumu da not ediyorum kenara. İkinci bir tablo oluşturdum.
Ve işte dokuz on yıl boyunca nereden nereye geldiğime bakmaya gayret edeceğim. Tabii işte bir sağlık sorunumuz olmazsa, bir aksilik çıkmazsa bilemezsin. Böyle bir tablo oluşturmak kesinlikle insanı motive ediyor. Çok yararlı. İkincisi şu sorulabilir. Ya kardeşim iyi anlatıyorsun da niye? Yani ben niye birikim yapayım ki? Burada şimdi kişisel tercih, hatta hayat felsefesi devreye giriyor. Evet, hiç yatırım yapmayabilirsin. Hatta borçlanabilirsin. Borçla yaşayabilirsin. Ben dışarıda yemek yiyeceğim her zaman. Ben gezeceğim, yurt dışına gezeceğim, Tayland'a gideceğim, Çin'e gideceğim, Avrupa'ya gezeceğim, Güney Amerika turu yapmak istiyorum, lüks araçlara binmek istiyorum. Bu olabilir. Buna bir şey diyemem. Hiçbir yorumum yok. Ben kendi adıma neden birikim yapmaya karar verdim ve buna gayret ediyorum? Birinci sebebi alacaklarımı aldım. Yani evim var, arabam var, eşyam falan, işte bilgisayarda, telefondu. Şu an al sana para, ne alacaksın desen alacağım hiçbir şey yok yani. Bir ara bir iki ceket falan alacağım, o kadar yani. Müdür yardımcısı oldum bu arada. Daha önceki videolarımdan birinden bahsetmiştim. Ee, ilkokuldan mezun oldum. Yani o okul ilkokuldu. Şu anda ortaokul. Oraya müdür yardımcısı olarak atandım. Daha yoğun çalışıyorum. Daha uzun saatler çalışıyorum. Rahat falan değil. Diyorlar öğretmenlik daha rahattı filan. Ya rahat değil de benim hayattaki tek amacım rahatlık değil ki. Yani farklı işler yapıyorum. Odam var, bilgisayarım var filan. Evrak işleri, yazı göndermek, yazı geldi. O oldu, bu oldu. Memnunum yani. Ben istedim bunu. E, peki neden birikim? İşte ikinci sebep de şu. Çalışasım geliyor. Ben hesap çizelgesi oluşturmuşum. Hisse senedi alıyorum, yatırım fonu alıyorum, altın durumuma bakıyorum, alabilirsem alıyorum filan. Ya ben şu anda şurada bir buçuk yıl önce çalışmak zorunda olmanın acısı başlıklı video çekmiş olan ben şu anda o kadar mutlu gidiyorum ki işe. Hatta şu an değil yani son işte bir sekiz on aydır diyebilirim. Sabah mutlu uyanıyorum, işte dişlerimi fırçalıyorum, yüzümü yıkıyorum, hazırlanıyorum, giyiniyorum, hevesle gidiyorum. Yol üstünde bir esnaf lokantası var, orada bir çorba içiyorum. Zevkle çalışıyorum. Çalışmak zevk, yani hiç bana yük gibi gelmiyor. Neden? E, bu birikim yapmak beni motive etti çünkü. Aylık gelirimin bir kısmını birikime ayırmak beni motive etti. Başkasında böyle bir etki göstermeyebilir, onu bilemem. Şimdi bu konuya merak duyan kişi hemen neyi sorar? Hangi yatırım fonlarını alsak? Tamam, alayım, anladım, altın fonu var diyorsun. Başka yatırım fonları var, onlarca var. Bilmiyorum, belki yüzlerce var mıdır ama yani yüz tane vardır en azından, bundan eminim. Çok fazla var. Neye göre karar vereceğiz? Ben burada fon söylemem. E gireceksin, hisse senedi de söylemem. Yüzlerce var.
Yatırım fonlarına devletin yani güvenli bir sitesi var, çok güvenilir. Tefas nokta gov nokta tr. Zaten gov diye bitiyor. Baksana government yani. Tefas nokta gov nokta tr sitesine giriyorsun. Fon karşılaştırmaya basıyorsun. Orada son üç yılda hangi fon ne kadar kazandırmış, son beş yılda ne kadar kazandırmış, son bir yılda ne kadar kazandırmış. Hatta haftalık bile bakabiliyorsun. Ama fon alırken altta bir uyarı çıkar bankalarda. Yatırım için en azından bir yıl elinizde tutmanız tavsiye edilir yazar. Dolayısıyla haftalık da fonlara bakılmaz yani. Aylık, aylık bile bakılmaz. Yatırım fonunu inceleyeceksen altı aylık, bir yıllık, beş yıllık, üç yıllık bu şekilde bakmak lazım. Dolayısıyla oradan bir fikir alabilirsiniz. Tabii şu da var, orada son beş yılda en çok kazandırmış fonları görürsün, gider alırsın, sonra kazandırmayabilir. Öyle devam edeceğinin bir garantisi var mı? Yok. Zaten hisse senedi fonları yüksek risklidir yani. Dolayısıyla hiç kimse bir garanti veremez bu konuda. Düşebilir, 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 sonra birden yükselebilir, onu da bilemezsin. Altın daha ağır abidir böyle. Artmaz, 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 artmaz. Ya dersin altın uzun zamandır artmadı. Bir artış olacak gibi duruyor. Artar, kendini korur. Kendini korur, enflasyona karşı korur. Yüksek kazançlar genellikle hisse senedi fonlarından olur ama dediğim gibi yüksek risklidir. Uzun yıllar beklemek zorunda kalabilirsin. Bu borsacılara da kızdığım şey, son yıllarda neden borsa son üç yıldır işte revaçta, özellikle son bir yıldır herkes bunu konuşuyor. Çünkü çok kazandırdı. Tamam da iki bin yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç korkunç bir enflasyon yaşadık. Bu biraz da enflasyondan kaynaklı bir, bir büyümeydi. Ha, enflasyonun ötesinde kazandırdı. Bu da bir gerçek. Ama şu kadar kazandırdı. Ah diyor, üç yıl önce işte Tofaş hissesi alsaydın ya da Doğuş Otomotiv hissesi alsaydın üç yılda şu kadar kazanacaktın. Bu kadar araba alabilirdin o paraya diyor. Güzel, doğru söylüyor ama sen buna güvenip şimdi alırsan üç yıl sonra o kadar kazandıracak diye bir şey yok. Hatta size şöyle söyleyeyim. Girin işte hisse senetlerinin, yani borsanın geçmişine iki bin iki yılından iki bin on yedi yılına kadar filan bak, böyle hep yatay. Gıdım gıdım yükselmiş. Dolayısıyla belki de önümüzdeki on beş yıl boğa piyasası dedikleri büyük yükselmeler hiç olmayacak. Belki beş yıl sonra olacak, belki üç yıl, belki on yıl, belki on beş yıl hep yatay seyredecek. Bunun bir garantisi yok. Dolayısıyla e, bazı YouTuber'ların da işte üç yıl önce şunu alsaydın şimdi böyle, aman alın üç yıl sonra bu kadar kazanırsınız ya, onu bilemez, onu bilemez. O yüzden hep diyorlar işte yatırım tavsiyesi değil arkadaş. Te- fikir paylaşıyor, tercih paylaşıyor, kişisel deneyimlerini paylaşıyor adam. Öyle bakmak lazım. Bana da diğerlerine de. Zaten ben dediğim gibi bu ekonomi konusunda e, kendimi geliştirmeye devam ediyorum. Dolayısıyla bu konuda çok videoda yapmam yani. Ayda yılda bir yaparım. Ben başka konulardan bahsedeceğim. Bu, bu video bir istisna. Bütün bu dediklerime rağmen arkadaşlar şunu da söylemem lazım. En iyi yatırım, bu yatırım tavsiyesi şu an söyleyeceğim. En iyi yatırım sağlığa yapılan yatırımdır. İyi beslenme, iyi uyku, psikolojik sağlığını iyi tutmak, mümkünse sevdiğin bir işte çalışmak, düzenli, iyi, huzurlu bir aile hayatı. En büyük yatırım bunlardır. Dolayısıyla bütün videoda anlattıklarım daha ziyade işin ekstrası, bonusu e, diyerek videoyu sonlandırayım. Kendinize iyi bakın.